Aman dikkat et. Ha. Aferin enişte.
Be. İçim açıldı vallahi, çok iyi geldi.
Canım, benim normalde Niko'yleyken dünyam kararır ama benim bile içim açıldı ya.
Hı. Hem şoförüm de hem laf sok. Ey.
Tamam tamam, şey yapma. Gel. Geç yavrum.
Nereye yatıracak?
Teşekkür ederim.
Senin kucağına oturacağım. Sen otur bir yere, ben de senin kucağına oturacağım. Geç şu karşıya ya, Allah Allah. Nereye oturacağım?
Ne bileyim bazen karşılıklı.
Oh be. Koçum.
Buyurun efendim.
Ya bize bir serpme kahvaltı ayarlayıver hadi.
Ha! Canım kardeşim, yalnız çayı önden getir rica ediyorum. Biz yolcuyuz çünkü acil işimiz var. Tamam, çayı önden getir. Hadi bakalım. Hay.
Bir sandalye çekeydik oturaydı arkadaş da. Anlataydın. Böyle böyle oldu falan. Düğün yaptık bilmem ne. Muhabbete bak ya. Adam otomatik ya. Çene otomatik. Beyinden bağımsız o. Ne kadar çok cümle kurarsam o kadar daha uzun yaşarım falan zannediyor herhalde.
Şevkat biz akrabayız, farkındasın.
Maalesef. Dolaylı da olsa. Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Yardım lazım mı?
Yok, teşekkür ederim. Galiba motor hararet yaptı da kocam bir usta bulup gelecek.
Ha anladım. Hayır böyle siz hani motora eğilmiş şey yapınca dedim.
Küpem düştü, ben ona bakıyorum.
Ha. O şu aralara falan girmiştir ya. Şey yapma. Peki, iyi günler.
Teşekkürler. Ah! Saçım!
Ha, dur. Bir saniye, bir dakika. Bir dakika, çok şey yapmayın. Dur dur ama dur, kaldırma kafanı. Kaldırma.
Ne oluyor lan orada? Lan ne oluyor lan orada?
Dur.
Çek elini karımdan.
Kardeş yanlış anladın.
Turgay dur.
Bir dakika dur sen de ya.
Ya hanımefendinin saçı sıkıştıydı, onu kurtarmaya çalışıyordum bak.
Lan bas git, başlatma saçına.
İndir lan o elini.
Ay. Tamam, tamam.
Sakin sakin.
Beyefendi siz de ne yapıyorsunuz ya? Nişanlım yardım etmek istedi. Suç mu yani?
Geç.
Tamam yavrum. Oğlum bak yanında kadın var diye bir şey yapmadım. Ama şimdi benim de yanımda kadın var. Şartlar eşit. Vallahi yıkarım burada, senin haberin olsun ya.
Tamam sen.
Turgay.
Tamam bak, sakin ol sen.
Neyse lan. Basın gidin işinize.
Hala hareket yap.
Tamam ne olur sevgilim hadi gidelim ne olur ne olur.
Hadi boş ver, boş ver.
Sakin ol.
Kardeşim yardım etmeye çalışıyor. Adamın hareketlere bak.
Haklısın Şevkat. Madem Bence siz şöyle yapmalıydınız. Bir nikah tarihi alıp aranızda sade bir nikah yapacaktınız. Evlilik cüzdanını cebine koyduktan sonra zaten düğünü yapardınız. Öncelikle kendinizi garanti altına almanız gerekirdi diye düşünüyorum ben.
La bebe seni tepelerim ha. Ulan yarış bittikten sonra altılı ganyanı babam da oynar. Sen tutturmadın mı düğün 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 diye? Şimdi niye kendi kalene çalım atıyorsun? Hayırdır artist?
Tamam beyler, ne olur kapatalım bu konuyu ya. Yani biz buraya sadece arsaya bakmaya değil, aynı zamanda bu konudan biraz uzaklaşmaya da geldik değil mi? O yüzden lütfen.
Güzel kardeşim, ben zaten bir şey söylemedim. Ben niye buradayım? Şoförüm.
Vallahi Niko ister şoför ol, ister muhtar ol. Yeter ki bu konuda artık konuşma.
Peki tamam, peki sustum.
Sevgilim ya, biz de bir şeye gidelim mi eczaneye? Benim bu ayağım tekrar ağrımaya başladı da bir ağrı kesici alırız.
Otur sen, Şevkat gider alır.
La sen ne karışıyorsun oğlum? Allah Allah. Sen ne karışıyorsun ya her şeye?
Tamam, tamam ben giderim.
Bak hala karışıyorsun ama Niko. Ya belki benim gitmem gerekiyor, belki özel bir şey alacağım.
Ya belki kadınsal bir durum var. Allah Allah ya. Sen ne ara bu kadar odun bir herif oldun ya?
Tamam, affedersiniz, ben de ne bileyim ağrı marı, ağrı kesici falan düşünemedim. Yani zaten şoförüm.
Evet sen sadece bir şoför parçasısın ayrıca. Şoförün yeri de arabasının başıdır. Otur bekle. Hadi hayatım biz gidelim.
Hadi görüşürüz Niko.
Ben nereden bileyim? Hiç sevgilim olmadı ki. Evlenmedim de. Bir anam ben, bir kız kardeşim.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz nikah için gün almak istiyoruz.
Daha doğrusu biz nikah günümüzü tazelemek istiyoruz. Yani biz daha önce aldıydık nikah günü. Fakat elimizde olmayan hani bir takım teknik arızalardan dolayı biz o günü yedik diyelim. Yani kaydımız, kuyduğumuz her şeyimiz var. Evrakları daha önce teslim ettik biz o açıdan. Yani sen bize en yakın günü verirsen sana zahmet.
Tamamdır. Kimliklerinizi alabilir miyim?
Tabii. En yakın günü şey yaparsan.
Tamamdır. 3 gün sonra iyi mi?
Olur. Niko'yu sepetleriz, biz 3 gün burada takılırız şöyle baş başa.
Ama yine de yani daha erken bir gün olsa daha iyi olur.
Çok mu aceleniz var?
He, çok acelem var. Yanıyorum, tutuşuyorum ben. Sana ne kardeşim?
Şevkat.
Tamam ver 3 gün ver tamam. 3 gün değil. Esin Şevkat. Efendim Niko. La oğlum bu kolay bulunan bir ilaç değil. Her eczanede olmuyor ya. La tamam patla. Tamam geliyor. Hadi kapat. Oh be. Kuş gibi hafifledim vallahi. Sanki evlendik bitti.
Aynen.
E bak sonunda benim dediğime geldin. E artık kocanın sözünden çıkmazsın herhalde.
Yok artık, daha neler. Ben seninle aşık olduğum için evleniyorum. Yoksa hayatın sorumluluklarından kaçmak için değil. Kendi kararlarımı kendim verebiliyorum.
Ah çok güzel başladık yine.
Sen başladın yine. Balık mıyım ben 3 saniye önce söylediğini unutacağım?
Ne söylemişim ya 3 saniye önce?
Oho, sen daha ne söylediğini hatırlamıyorsun az önce de. Bir de benim yerime kararlar verecekmişsin.
Ha, anlaşıldı. Sen ne işimiz var yani bizim?
Vallahi evlilikle emekliliği karıştırma.
Ha. Yani sabahtan akşama kadar devlet memuru gibi mesai ediyorsun ha?
Sen onu 7/24 gibi düşün.
Peki Beşiktaş maçlarında mola verebiliyoruz mu?
Maalesef ya, öyle yapamıyoruz onu.
O zaman ben şu deli raporunu bir daha düşüneyim madem.
Düşün vallahi. Daha 3 günün var.
Neyini düşüneceğim kız? Öyle kararsız olsam gidip gün almam değil mi?
Ya bırak Allah aşkına. Sen önce bir şeyleri yapıp sonra düşünen bir insansın. Sanki ben seni bilmiyorum.
Ha ama bak onun benimle alakası yok. Onun benimle o tamamen soya çekimi. Ya mesela benim annemle babam da beni önce yapmış, gerisini sonra düşünmüş yani. Benimle bir durum yok yani, benlik bir durum yok yani.
<laughs> Tamam anladım.
Ya anne babamın şeyinden evet.
Ya tamam.
Aman Niko. Sakın düşme. Tam da düşecek zaman oldu. Hadi. Şapkasız benzemezsin, al şunu.
Baba şunun hareketlere bak. Dur ben şunu iteyim de bu kurtulak şunu.
Saçmalama.
Gerçi arabayı kullanıyor. Ne yapıyorsun aslanım?
Şapkam düştü.
Nasıl düştü? Ne yaparken düştü şapkan?
Dur Serkan, dur, çok az kaldı.
Lan oğlum abuk subuk. Kusura bakmayın ya. Abuk subuk hareketler, millet arkana bakıyor bilmem ne. Rezil misin nesin ya?
Aldım aldım. Lan bir tut.
Rezil herif ya. Hadi gidiyorsun hesabı öde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.